Evet, soru soruyorum. Nasıl oldu söyleyecek misin?
Neden yaramı soruyorsun Harika?
Cevap verir misin bana?
Sen bana cevap verir misin? Neden soruyorsun bunu?
Eşref'in de aynı yerde kurşun yarası varmış. Bu nasıl olabiliyor Kemal?
Bilmem. Sence nasıl oluyor? Sen tam olarak neyi merak ediyorsun Harika? Sence ben Eşref miyim?
Ben nasıl oluyor da ikinizin de aynı yerde aynı yarası var. Nasıl bu kadar benziyorsunuz diye soruyorum.
Sana kim söyledi bunu? Halan mı?
Evet.
Tabii hocam, ben ilgilenirim hastanızla.
Süreyya Hanım!
Tabii olur, olur hocam.
Süreyya Hanım!
Kemal Bey.
Yara izin var mı diye merak etmişsiniz. Buyurun. Kendiniz bakın. Sizce ben Eşref miyim Süreyya Hanım? Kemal değilim, Eşref'im. Öyle mi? Ve ne hikmetse hiç değişmedim. Cevap verin Süreyya Hanım. Benim Eşref olduğumu mu düşünüyorsunuz?
Tamam, görüşmek üzere.
Nasıl olur? Eşref.
Abla ne oluyor?
Dur bir Ceren, dur.
Ya
Diyelim ki ben Eşref'im. Ölmedim, karşında duruyorum. Ne söyleyeceksin bana? Kapatmadığın hesabın ne? Derdin ne Eşref'le söyle.
Sensin. Sensin. Harikadan uzak duracaksın.
Beni de annesini uzak tuttuğun gibi uzak mı tutacaksın Süreyya? Bana da para mı teklif edeceksin?
Var mı anahtar bir şey? Var.
Uzak duracaksın. O kadın da uzak duracak.
E, e hadi acele et. Ha?
Harika bu yaptığını duyarsa, eğer duyarsa seni asla affetmez.
Duymayacak. Duymayacak.
Tıpkı benim gibi. Seni geçmişe gömer, hayatına devam eder.
Hala?
Hala? Ay, içeriye alın içeri.
Geç geç. Aa.
Abla yatağa yatıralım.
Abla ne oldu ya? Aa,
Ne oldu ya?
Hala.
Halacığım duyuyor musun beni?
Camları açın, su getirin. Ay.
Kemal Bey yeter.
ay ne oluyor burada böyle ya?
Halacığım duyuyor musun beni?
Kemal Bey sizin nedir bu haliniz?
Hala tansiyon aletini getirir misin hemen? Hemen terk eder misiniz odayı? Gözünü açtığında sizi görmesin. Hemen. Halacığım bak biz buradayız.
Kemal. Ne bu? Ne yapıyorsun sen? Niye bu kadar üzerine gittin halamın?
Birinin bu saçmalığa son vermesi gerekiyordu.
Hangi saçmalığa?
Süreyya Hanım benim Eşref olduğumu düşünüyor.
Eşref. Eşref. Eşref.
Ha, getirdim. Ay.
Eşref.
Aç, aç.
Eşref.
Aa, Eşref mi diyor, ne diyor?
Halacığım bak biz buradayız, yanındayız.
Eşref.
Eyvah eyvah. Süreyya Hanım'a gelenler gelmiş bak ben söyleyeyim. Buradan dönmez. Değil mi Zeren? Gitti kafası gitti yani artık.
Ay abartmayın. Aklı karıştı o kadar.
Sessiz olun.
Eşref.
Bravo. Tansiyonu tavan.
Ablacığım sen nasıl bu hale geldin ya?
Nasıl bu hale geldiğini mi var? O adam yüzünden bu hale geldi.
Ay tamam sen de yangına körükle gidip durma Zeren.
Ya sen neden hala bu adamı savunuyorsun? Ne zaman anlayacaksın? Konağı tepemize yıktığında mı anlayacaksın?
Hı hı.
Şş, tamam.
Abla.
İyiyim tamam, çıkar mısınız? Yalnız kalmak istiyorum, rica ediyorum.
Tansiyon ilacını verelim mi hala?
İstemiyorum, tamam iyiyim dedim.
Hala sen hiç iyi görünmüyorsun, emin misin ya?
Tamam çıkın. Yalnız kalmak istiyorum.
Tamam, tamam abla tamam. Hadi hadi hadi.
Bu yaptığının affedilir bir tarafı var mı sence Kemal?
Nasıl Süreyya Hanım?
Çok iyi halam, çok iyi yaptıklarından sonra. Hadi onun kafası karışıyor. Sen niye üzerine gidiyorsun bu kadar?
Harika. Süreyya Hanım geçmişte yaşıyor. Sorunu bu. Hesaplarını kapatamamış. Kendine mağdur olduğu bir illüzyon yaratmış ve ona tutunuyor. Kapatmadığı hesapların acısını da senden çıkarıyor.
Halam hakkında bu şekilde konuşamazsın Kemal.
Konuşurum. Çünkü bu konu artık beni de ilgilendiriyor. Birinin ona dur demesi gerekiyordu.
Bu mu dur deme şeklin?
Harika. Bak.
Halanın senden gizlediği şeyler var. Bunları söylemek bana düşmez ama sadece şunu söyleyebilirim. Seni vicdanen borçlu hissettirip hayatını yönetmesine izin verme.
Ben öyle bir şey yapmıyorum zaten.
Öyle mi? Neden o zaman gelip yara izimi sordun? Ne vardı aklında? Sence ben Eşref miyim? Öyle mi düşündün? Söyle. Diyelim ki ben Eşref'im. Ölmedim. Karşında duruyorum. Ne söyleyeceksin bana? Kapatmadığın hesabın ne? Derdin ne Eşref'le söyle. Beni de annesini uzak tuttuğun gibi uzak mı tutacaksın Süreyya? Bana da para mı teklif edeceksin?
Eşref. Eşref sen ölmedin mi? Sen öldün. Öldün, yoksun sen, ölüsün.
Hayır, tabii ki öyle bir şey düşünmedim. Nasıl aynı yerde böyle bir iz olabiliyor?
O yara izi ne biliyor musun? Ben küçükken bir kalp rahatsızlığım vardı. Ve ameliyat olmak zorunda kaldım. Bu onun izi. Oldu mu?
Madem öyle o zaman niye söylemedin bunu doğru düzgün? Niye bayıltana kadar kadının üzerine gidiyorsun Kemal?
Çünkü birinin ona dur demesi gerekiyordu.
Tamam. O zaman umarım burada kalma saçmalığına da bir an önce dur dersin.
Bizim seninle aramızda bir şey olmayacak Kemal. Olamaz. Yani eğer burada kalma sebebin buysa.
Sen istemediğin sürece aramızda tabii ki bir şey olmayacak. İçin rahat olsun.
Peki. Madem burada kalmaya devam edeceksin, o zaman konağa gelmezsen, halımın gözüne pek görünmezsen, benimle de iletişime geçmezsen sevinirim.
Nasıl istersen. Yalnız benim tanıdığım Harika, kendi aklı, fikri, kendi vicdanı olan, kendi kararlarını kendi alabilen genç bir kadın. Halanın gölgesinden çıkmaya karar verdiğinde görüşürüz.